Şey ben de Kadıköylüyüm bu arada, doğma büyüme. <laughs> Söylemek istedim.
Burada bir direkt yandım.
Okan, seni alacağız soruya doğru.
Seni o taraflara alalım ya.
Hani
Ya evet, oraya gelmekten başka çaremiz yok hakikaten.
Daha az yorulursun. Gel.
orada bir Kalamış Tuzla hattı sıkıntı.
Ya.
Siz böyle içerilere doğru al- alırsak olur bence.
Hmm. Hmm. Evet. Ben ama işte bu şey ya. Yani genel olarak çünkü bu masada hep sanatçılarla toplandığımız için yani ya sanatçılar ya bilim insanları oluyor aramızda. Ee, sanatçılarla toplandığımız zaman şu çok önemli oluyor. Yani etraf, yani şeyleri nasıl, etrafları nasıl, nasıl bir hava var etraflarında, nasıl insanlar var, etrafları da üretiyor mu? Yani çünkü bu birbirini birbirini çok destekleyen bir şey. Böyle tek başına üremiyor hiçbir şey yani.
Hı hı.
Böyle birlikte oluyor. O zamanın ruhu beraber yakalanıyor. O yüzden önemli. Demek ki siz modada zamanın ruhunu yakalıyorsunuz.
Eskiden çok daha güzeldi ama sürekli eskiden çok güzeldi güzel deyip şimdinin tadını da kaçıramam yani. Şu anda da çok güzel, cıvıl cıvıl. Biraz nüfus arttı ve kalabalık ol- oldu.
Hı.
Ve e, eskiden sokağa çıktığımda mesela sokakta çalardım, vapurda çalardım.
Ya.
Akşam döndüğümde şey e, Barlar Sokağı'ndaki mesela insanları tanırdım. E, ziyaret ettiğim yerlerdeki kişileri tanırdım falan. Daha böyle küçük bir grup vardı ve herkes birbirini daha kollayan mahalle enerjisi vardı hala. E, ben bile yakaladım düşün bu yaşıma rağmen Okan abi. Ama şimdi e, hafta sonu çıktığımda e, hiç tanımadığım insanları görüyorum etrafta. Yani kimseyi tanımıyorum. Bilmiyorum iyi mi kötü mü ama benim için hani daha böyle bildiğim insanları sürekli görme aidiyet hissi e, şeyime de etki ediyor, yaratıcılığıma da etki ediyor, huzurumu da e, etkiliyor tabii pozitif anlamda.
Biz belki şöyle bir şey biz yaşıyoruz yani mesela Avrupa başkentlerinin yani eskiden beri işte sınırlarında e, pasaport kontrollerinde işte işte Avrupa şehirleri ya da Londra falan Hı. Bunlar mesela işte geri gönderirler. Yani herkesin öyle bir hikayesi vardır yani Londra'dan geri gönderilmek, Paris'e alınmamak, işte Berlin'de bilmem ne olması filan. İşte kaç param var diye sorar bilmem çünkü almazlar. Ama orada yine de daha önceki sömürge zamanlarından kalma çok insan vardır. Yani işte Kuzey Afrikalılar vardır, doğudan gelen insanlar vardır filan. Fakat bu burada bunu yaşarken bir süreç geçirdiler. Biz öyle bir süreç yaşamadık. Ee, sığınmacı ya da göçmen onlarla beraber. Hiçbir sözümün de böyle haksız bir haksızlık olmasını istemiyorum hiçbir sözümde ama bu şehrin böyle bir tecrübesi yok.
Yok, doğru söylüyorsun.
Yani Türkiye'mizde hiçbir şehrimizin böyle bir tecrübesi yok ve bu hiç yok. Ve de gayri resmi bir nüfus var. Yani bu nüfus doğru olamaz yani.
Evet ya.
Yani Beyoğlu'na çıktığın zaman üzerine doğru akan ve herkesin yabancı olduğu binlerce
Evet abi.
Değişik bir hoşuna, evet ya.
kişi, yani o nüfusun o metrekareye düşen hali falan olamaz. Yani bunu birileri ya, ya bir arkadan itiyorlar ya da ben kabus görüyorum sürekli. Yani Böyle bir şey var. Ya bu resmi
Çok haklısın.
Çok
nüfus olamaz bu yani.
Çok doğrusun, evet.
doğru, çok doğru.
Yani.
Yani daha geçen hafta orada yürürken aynı şeyi düşündüm. İnanamıyorum dedim yani. Taksim'de yürüyorum ama okul zamanlarım geliyor aklıma. Yani ben de hani otuz iki yaşında biri ve işte okul zamanı iki bin on iki bin on beşte denk gelmiş biri olarak konuşuyorum şu anda. Yani benim yetiştiğim dönemde bile çok güzeldi. Yani değil öncesini hayal bile edemiyorum yani. Hani gördüğümüz şeyler, dinlediğimiz hikayeler falan ama gerçekten şu an sanki başka bir ülkedeyim ama gezdiğim yerden mutlu değil gibi hissediyorum kendimi. Bir kere tiyatro festivalinde, Türk Tiyatro Festivali'nde e, oynamaya gitmiştik e, Berlin'e. E, hayatımda ilk kez Berlin'e gidiyorum. Zaten şaka yapar gibi sadece <laughs> altı gün vize verdiler. Eyvah dedik, neyse şöyle bir hızlıdan gezer geliriz filan.
Hı.
Sonra gittik. Daha uçaktan indim, e, yürüdüm, e, otele girdim ve bir anda şöyle bir ses duydum. Daranan, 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 falan böyle bir davullar, zurnalar filan, bir çıktım filan böyle sünnet düğünü var sokakta.
Ya.
İlk anım böyle oldu. Dedim ki vay. Yani şu an Taksim'de de aynısını hissettiğimi söyleyebilirim.